Bedri Bey, hem hoş geldiniz hem de buyurun. Süreniz beş dakika.
Sayın Başkan, nezaketiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sayın Genel Müdürümüz, Sayın Bakan Yardımcımız, e, burada bir misafir vekiliniz olaraktan mevcut bulunmaktayım. Ama tabii uzaktan da olsa, yakından da olsa tarımla hepimizin bir ilişkisi var. Birkaç söz söylemek istedim. Tabii ki üstadlarımdan da bilgi alaraktan. Bizim partimizde şu anda e, Orhan Bey, Okan Bey, Cengiz Bey, Ayhan Bey, İlhami Bey tarımla ilgili medarı iftiharlarımızdır. Bize yol göstericilerdir kendileri. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Parti olaraktan, Cumhuriyet Halk Partisi olaraktan iyi ki varlar. Ee, demin bir milletvekilimiz e, dedi ki sizler bizlere örnek olun, bizlerin önünü açın, biz ona göre tarım politikalarımızı düzenleyelim. Ve arkadaşlar yirmi yıldır aklınız neredeydi? Bir, bir kilogram buğdaya muhtaç ettiğiniz noktaya kadar geldiğinizde mi aklınız başınıza geldi, bizden destek istiyorsunuz? Şu geldiğimiz noktada bir mutluluğumuz var mı?
Hayır, destek isteyen olmadı ya. Ben destek istemedim hocam, yanlış anlıyorsun herhalde. Yapıcı yol gösterici olun dedim ben.
Şimdi bir müsaade ederseniz bitireyim, ben sizi dinledim.
Ama destek istedi diyorsunuz. Destek isteyen yok.
Bir dinle, sizin fikirlerinizden de faydalanmak istiyoruz dediniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar Bedri Bey'i dinleyelim.
Destek isteyen yok hocam. Yanlış anlaşılmayı düzeltmek.
Size de söz hakkı vereceğim bu ifadeden sonra. Buyurun Bedri Bey.
Ama biz, biz tarım politikalarımızı dört dörtlük yapmaktayız.
Buyurun.
Türkiye'nin dört bir yanında kıymetli kardeşlerimiz ve arkadaşlarımızla ve genel başkanımızın önderliğinde bütün tarımla uğraşan çiftçilerimizle, tarımcılarımızla el ele kol kolayız. Yapılan bütün hataları net görmekteyiz ve son süreçte iki bin on dokuz seçimlerinde on bir tane büyükşehir belediyesini bize teslim eden vatandaşlarımıza minnettarız. Çünkü tarım politikalarını büyükşehir belediyelerimiz ve ilçe belediyelerimiz dört dörtlük desteklemekte. Dört dörtlük desteklemekte. Bunu en iyi yaşayan ben İzmir Milletvekili olaraktan benim. Sayın Genel Müdürümüz de İzmir'de görev yaptı. O dönemde de çalışmalarımıza şahit olmuştur mutlaka. İstanbul'da da, Ankara'da da, Adana'da da, Mersin'de de bu projeler devam etmekte, Antalya'da da. Tabii ki hiçbir zaman için bu kadar toprakları verimli bir ülkede dışa bağımlı olmamızı ben bir e, Türk vatandaşı olaraktan anlam ifade edemiyorum. Burada T M O'nun da büyük suçları var diye görmekteyim. Çünkü Türkiye Mahsulleri Ofisi veya Toprak Mahsulleri Ofisi bu amaçla kurulmuş bir ofis. Şunu yapmamız gerekir diye düşünmekteyim. Ve yapıyorsunuzdur da mutlaka ama hiçbir sonuç alamıyoruz. Biraz evvel E, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimiz hanımefendi bir şeyden bahsetti. Konya'dan bahsetti. Gerçekten son iklim krizleriyle ve Türkiye'de son elli yılda suyu kullanamama karakterimizle kullanamıyoruz suyu. Çiftçilerimiz suyu kullanamıyorlar. O kadar ovardaja kullanıyorlar ki suyu hepiniz biliyorsunuz. Bunu bir türlü öğreti haline getiremedik. Ama şunu da biliyorum ki Tarım Kredi Kooperatifi denen bir müessesemiz var. Ve bu müessese tahmin ediyorum üç bin dört bin noktada Türkiye'de destek vermekte. Burada ziraat mühendislerimizin çalışması gerekiyor ve tarımla ilgili arkadaşlarımız da çalışıyor. Senelerdir bu arkadaşlarımız bir türlü orada yaşayan köylülerimizi, çiftçilerimizi bilgilendiremedi. Suyu nasıl kullanabileceğini öğretemedi. Arazilerimizin bölünmemesi gerektiğini öğretemedi. Traktörün bir eve bir tane traktör yeteceğini öğretemedi. Böyle bir acziyetimiz de var. Yani bunun mutlaka bir çözüm noktasına varması lazım. Biz iktidar olduğumuzda nasip olacak en yakın zamanda biz bunları yapmak mecburiyetindeyiz. Zaten bu yönde gitmekteyiz. Toprağın verimliliği tabii ki suyla entegre. Su varsa toprağın güzelliği var. Bugün Erzurum'da bir ürünle diyelim ki Muş Ovası'nda bir ürün bir değil ki. Ne lezzet, ne nefaset, ne kalite açısından birbirine uymaz. Ege'de yaşayan bir, yetişen bir patatesin başka bir bölgede lezzetini alamıyorsunuz. Ödemiş'te yetişen alamıyorsunuz ama biz ürettiğimiz ürünlerin de tarımla uğraşan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza değerini tespit ettiremiyoruz. Geçen sene sizin de bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi patates Ödemiş'te tarlada kaldı. kırk kuruş. Bir torbası, naylon torbası on litre, on kilo alan bir naylon torba on lira, patates kırk kuruş. Nasıl çıkacak bunu köylü işin altından? Ya bunları mutlaka bir reorganizasyonla yapmak mecburiyetindeyiz ve biz bunların üstünde de çalışmaktayız. Ama tabii ki sizin yetenekleriniz, sizin şu andaki imkanlarınız çok fazla, çok farklı. Bu toprak verimliliği gelirken de derken e, temin de söyledim, Türkiye'nin yedi bölgesindeki toprağın kalitesi var, vasfı çok farklı. Buradaki yapılan tarımlarda sizin önderliğiniz, hatta Toprak Mahsulleri Ofisi'nin önderliğiyle ya arkadaş sen burada karpuz ekemezsin demek lazım. Sen burada patates ekemezsin demek lazım. Ama bunu küçük birimlerinizle yapmanız lazım. Yani şehirlerdeki, köylerdeki tarım kredi kooperatifleriyle yapmanız lazım. Bu da büyük bir sorumluluk ve yirmi yıldır gelinen iktidarın son durumunda gerçekten e, vahim vaziyetler yaşıyoruz. Daha geçen gün Genel Başkanımızla Ödemiş'te çiftçi mitingi yaptık. Ee, kadın çiftçi kardeşlerimizin söylevlerini Tarım Bakanı telefon açmış. Nasıl konuşuyorsun demiş. E, konuşuyor, içi yanmış. İçi yanmış. Diyor ki ağladı kadın. İneğime diyor su veremiyorum. İneğim benim evladım gibi.
İneğime su veremiyorum diyor. O hale gelmiş. E diyor tabii köylünün bu lafı. Anası yoksa danası nasıl olacak?
Sayın Serter, e, toparlayalım.
Toparlayacağım efendim. Teşekkür ederim başkanım. Ee, evet daha konuşacağım var ama bunları öz olaraktan anlatmış olayım. Derdimi de anlattığımı zannediyorum. Arkadaşlarım da çok verimli konuşmalar yaptılar. Ee, sizlerden e, bu destekleri çiftçilerimiz adına, tarımla uğraşan kardeşlerimiz adına bekliyoruz. Hepinize de iyi çalışmalar diliyorum. Sayın Başkan çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın Serter.